Seninki yere mi değiyor? Yere değiyor olabilir mi seninki? Evet. Herkese rast gelsin. Çevlik Limanı'nda bu sefer göl kamışlarımızla kefal avı yapacağız. Keo kaçırdı. Şu an birkaç tane yakaladı. Keo, ben de yeni geldim. Necat amcamızla ekibimizin yeni üyelerinden. Yeni düştü ağa. Eski bir dost. Evet. Bu sistemi yaparken yine çırpanda olduğu gibi ekmek. Bunda ekmek içi, hamura gerek yok çünkü kefal yumuşak ekmeği sever. O Keo. İşte. Kefalini aldı Keo Chicago Bulls şapkasıyla, Major Craft tişörtüyle ve Toronto kamışıyla. Alalım. Sepete alalım. Bu tarz avlanmaları seviyoruz. Evet, güzel kefaller. İşin temeli olarak düşünüyoruz çünkü böyle avcılıkları bize her zaman keyif veriyor. Yani bir makinalı olta avcılığı kadar. Bakalım şimdi ilk atışımı ben de deneyeceğim. Şimdi ben de ilk atışımı deneyeceğim.
Ben istersen sen bak orada şey, o tekneye geç, orası daha şey. Balıklar o şeyin altından çıkıyor.
Yok. Yok yok, iyi iyi.
Sepeti uzak kaldırmak.
İyi burası, iyi.
Önemli değil ya, böyle iyi gidiyor. Aynı yeri yemli yok ya.
Ekmeği yine pamuk gibi şöyle.
Necdet amca ekmeğin var mı? Ne takıyorsun sen?
Ekmek atıyorum.
Var daha değil mi?
Yani içi bitti ama dışı böyle biraz sert gibi geldi.
Yok, içini tak, içini al buradan Necdet amca.
Aynen, dışını takmaydı. İçi sadece.
Öyle mi?
He, sadece içi. Bilmem, ben diyorum Allah Allah iyi idare etti.
Ben verdim şimdi. Evet, içini gömmeli vurmaya başladı. Yine kefalde de vuruş şekli böyle zil gibi tık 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 sürekli arka arkaya sazınız batıyor.
Evet, Necat amca güzel vurdu.
E tamam, kalsın, tamam.
Kalsın orada gelirim. Tamam.
Evet, vurdu.
Tamam ben şeydeyim bu sahilde.
İlk kefalimizi aldık. Siftahı yaptık.
Sahilde yemlerin oradayım, balık tutuyorum.
Çok güzel bir kefal.
Tamam hadi görüşürüz.
Sarı kulak.
Gray mullet.
Raymond. Bak ne yap biliyor musun Metin? Onu sepete koy. Necat amcanın orada kuruyan ekmekleri direkt yemle burayı. Yok abi yani sen kamış al gel. Abi tamam da bizde de dünya malzemesi var işte.
Bir tek kamış.
Yok yok.
5 metre.
5 metre olta. 4 metre de olur, 4 metre. Efendim? Abi 5 yeter abi. 7 çok uzun olur. Aynen ben geriye giderek çekiyorum. Yani 4 metre olsa daha rahat. Sepet getirsin mi Hasan abi?
Kova var işte ya. Hemen mi geliyor ki? Daha sürer onun gelişi 2 saat.
Hı? Vallahi kim geldi bak.
Abi niye böyle bir şey yaptın ya?
Allah Allah.
İbadallah.
Bekle, kepçeyi getir. Balık değil abi.
Ve müthiş, müthiş bir kefal daha. Yuhuu.
Muhteşem bir parça.
Çok güzel vurdu çünkü.
Bravo Metin.
Oltanın başındayken hissettim.
Çevlik oltacısı iş başı.
Evet. Şöyle. Bak bunu abi bir balık saldırmış. Karnında iz var.
Göster onu da kameraya.
Evet, şu kuyruk kısmında tam bir diş izi var. İyileşmiş. Arka tarafta yok ama bu taraftan bayağı bir iz var. Scarface.
Üçgen kenarı.
Aha, Keyo. Bu da güzel. Babaları geliyor. Bu saatten sonra bütün babaları gelsin.
Gelsin gelsin.
Gücü yeten dostlarımla aramızı bozsun.
Olsun.
Çok ayıp. Yeah. K.O.
Bir balığa bakabilir miyim?
Tabi.
Tamam.
Bak bu ne kadar güzel.
Hemen koy da ölmesin.
Getir.
Gelme ben sana olta alamam, gelip balık yakalarım.
Hadi gel balığa çıkalım. Oltayı atıp yosun tutalım.
Necat amca biraz havada şöyle tutsana olta. He, ucu öyle kalsın, misine üst üste dolanıyor ya.
Bak nasıl yavaş. Bu güzel.
Evet. Ekmeği yine aynı şekilde tekli üçlü. Sazımın derinliği yaklaşık yani kamışın 5 metre, 3,5 metreye yakın.
Balık tekli iğnedeki ekmekle ilgilenirken aşağıdaki üçlü iğneden biriyle vuruyoruz balığı.
Geliyor, geliyor yolda.
Ya değişti bak. Ha, yok aynı.
Ey, illa eser oradan. Allah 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 Allah. Zile mi basıyorlar? Zile mi bastılar? Ayan amcalar, yine mi amcalar?
Kepçeyi getir.
Kepçeyi getir, kepçeyi. Kulağından, kulakçığından. Mavruk. Evet, Fatsi kefali dediğimiz mavruk cinsi kefal. Çok güzel.
Sandalyeyi az daha geri alırsan hem beni çeker hem de suya düşme ihtimali kalkar balık. O.
Aa.
Ne güzel vurdu ya.
Abi göm o içinde kalıyor ya.
Oh.
Of. Aynen zile basar gibi arkadaşlar, böyle direkt. Tak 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 tak.
Yok heyecan ya.
Bizde var heyecan cane. Ekmek mutlaka böyle takılmalı. Ortası sıkılıp üst ve alt taraflar saçaklı kalacak. Hayvan buna direkt rehavet ediyor. Ekmek aşağıda da şişiyor zaten. Gerisi size kalmış. Yani bize kalan kısmı bu işte. Gösteriyorum şimdi. İzleyin, izleyin görün.
Allah Allah.
İzleyin görün. Evet, yine ekmek takış stilimizin özelliğini gösteriyoruz. Çok seviyorum bu vuruşu ya. Pat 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 pat. Çocukluğumuzun avlanma stili. Hadi zile basıyorlar, zile basıyorlar. Kapıyı açacağız. Evde yokuz demeyiz kimseye. Her gelen misafire kapımız açık. Şapkası.
Bak aha çıktılar yukarı kadar, gel bak. Bak bak Alparslan'a bile ondan tutturabilirik Tuba.
Gördüm gördüm. Al haydi yapıcıysan yap.
Tekli iğne.
Tekli zaten ondaki. Benimkinde ama yok bir şey.
Onlar mı? Evet, güzel bir kefal. Sarı kulak. Karış boyunda kefal. Oğlum dokunma ona. İşte bir kefal daha. Güzel bir sarı.
Vallahi tam senlik Ömer.
Çok güzel bir sarı kulak.
Gerçekten tam senlikmiş.
Sistem işliyor.
Yeter gidelim.
Ay çok güzel yerlere döküyor. Tamam, topla hadi.
Oo, oo. Kefale devam.
Abi iyi mi abi?
İyi, dikkat et halatlara falan.
Aha aldı bak, gördün mü abi?
Evet, bir kefal daha.
Baba bir şey söyleyebilir miyim? Hiç tekne bilmemiştim şu an.
Tamam hadi oturun arkada telefon, telefon, telefon. Telefona bak. Alparslan telefona bak. Bak. He, aynen. Güzel kefaller tuttuk. Avımızı sonlandırıyoruz. Herkese rast gelsin.